O kalıp şey.
Son anda burayı önlemini almasaydı bu araba patlardı ya. Bak bak. Arabada tüp var. Bak bunu biz burada böyle söndürmeseydik. Söndürmeseydik. Anladın mı? Bak burası buraya gidiyordu. Bu arabada bir de tüp var. Patlayacaktı. Bak ne biçim gidiyor ateş. Arabada bak tüp var ha. Var var tüp var, nasıl yok? Tüp var abi, tüp burada var var. Konuşma. Ne oldu Hakim Bey? Bu ne de bu araba patlayabilirdi.
Ya geldik araba, tatlı arabası araçların içine park etmiş.
Allah hayrını kabul etsin ha vallahi.
Kimse de görüyor, kimse de ses etmiyor. Kendimizi de yaktık valla. Ama söndürdük.
Tamam, arabanın etrafını tabii hemen durdurduk.
Söndürdük yani. Durdurduk artık anız diğer tarafa geçti.
Bak bu ateş bak ateş devam ediyor. Telefon da açtık.
He, yani iyiydi şu an kurtardık, elimizi de yaktık tabii, bir şey olmaz.
Bak. Karşı tarafta geçiyor.
He. Karşı tarafa geçiyor, orada sorun yok ama.
Tamam. Tamam hayırlısı.
Orada herhangi bir sorun yok.
Tamam. Hı.
Ben tutamıyorum ya.
Hiç kimse bir şey yapmıyordu. Niye? Burada bak görmediler.
Ya kimse yardım etmedi. Sonra işte baktılar demek tek başımıza mücadele edeyim. Gelmeye başladı ya.
Evet, Diyarbakır'a geldiğimiz gibi Sayın Hakim Aydın abimizle hemen bir yangına müdahale ettik. Tabi araçta efendim tüp vardı. Yani o tüp tehlikeliydi. Ben hatta çektim, şu anda görüntüde de var arkadaşlar. Bayramın ilk günü arkadaşlar böyle geçti. Saygılar efendim.
Tabii içeride LPG de vardı. O LPG alay göstermesin, patlarsa oradaki araçlara da zarar verir.
Tabii. Tabii.
Ve binalara da yangın sıçrayabilirdi o nedenle.
Evet. Tabii tabii.
Kurtarmaya çalıştık, sebep olduk.
Çok şükür.
Allah yardım edenler de razı olsun.
Diyarbakır'dan saygılar efendim.